Şalom Lekulam, herkese selamlar. Bu Kabalistik Dilin Kavramları adlı serinin ikinci bölümü. Bir önceki bölümde hatırladığınız gibi, izleyenler için söylüyorum en azından hatırladığınız gibi, Avram'ın daha yolun başındayken, yani yolun başındayken kastım yani ilk düzenli yazmalardan birisi olan Sefer Yesira'da yaratıcı gücü nasıl ifade ettiği ile ilgili bazı kavramları öğrenmiştik. Oradaki kavramlar şunlardı, yani bir önceki derste ya kavramını gördük, Yutey Vafey, Sıvaot, Elohey İsrail ve bu kavramlardan sadece bir tanesini işlememiştik. Zamansızlıktan diyelim veya kurguladığım düzenden diyelim. Onlardan bir tanesi ise Elohim Hayim dediğimiz bir kavram. Avram şurada, aynen şöyle. Elohim Hayim diyor. Het harfi K ve H'nin birleşimi gibi, yani böyle gırtlaktan çıkan bir H'ye benzeyen bir harf. O yüzden Elohim Hayim. Avram, yani bu Sefer Yesira'nın birinci kısım, birinci bölümünde Elohim Hayim diyene kadar, yani bu da dahil, yaratıcı gücün kişinin kendi dünyasında nasıl aksettiği, nasıl tanımlandığından bahsediyor. Elbette bu cümle defalarca açılabilir, daha farklı ayrıntılı bir şekilde de ifade etmek mümkün. Özet olarak Avram bir önceki derste de ifade etmiş olduğum gibi bu ilk yazmasında yolun başındayken yaratıcı gücün karakterlerine vurgu yapıyor. Yani direkt olarak bir isim vermiyor, yolda giden kişinin onu ne şekilde hissedeceğini ifade ediyor. Elbette bu tanımlar sürekli olarak kişinin kendi içinde değişecektir. Çünkü insan değişmek zorunda, insan değişen bir yapıya sahip, insan değişmek için de çaba harcamalı. İlk etapta diyordu ki otuz iki muhteşem yolla bilgelik kanunladı. Bilgelik kanunladı diyor. Sonra onun karakterlerine dair atıflarda bulunuyor. Ya diyor. Yani o eril ve dişildir. Yutey vafeydir. Zamansızdır. Sıvaot'tur. Ordular anlamına gelir ama kendi içinde dediğim gibi bir önceki derste de gelen ve çıkan fiillerinden türetilmiştir. Elohey İsrail diye ifade ediyor. Kavramı da işlemiştik. Son olarak Elohim Haim diyor. Ondan sonra ifade etmiş olduğu şeyler ise gerçekten çok farklı bir yapıya sahip. Elohim Haim kavramını anlamak istediğimizde ise aslında kendi içinde, yani az önce Elohim, Elohey İsrail'i görmüştük. Burada ise diyor ki Elohim Haim.
Elohim kavramını da daha önce değindiğimi hatırlıyorum. Değinmediysem tekrar <laughs> ya değiniriz. Başka derslerde var. Şöyle ifade edeyim. Burada da diyor ki Elohim Hayim. Bu Hayim kavramını anlamak için kök harfine bakmamız lazım. Hayim genel olarak yaşam demektir. Hayat anlamına gelir, yaşam anlamına gelir. Ayrıca İbrani kültüründe ve İbrani toplumu ve İsrail'de diyelim. Nasıl ki biz Türkiye'de ya kadeh kaldırdığımızda şerefe veya İngilizler cheers diyorsa İbraniler de der ki lechaim, yani hayata anlamına gelir. Her ne kadar gündelik gibi bir anlamda kullansak da aslında kavramın kökü çok kutsi bir kavram. Hay aynı zamanda aynı zamanda ruhun bir gelişim seviyesini ifade ediyor. Dördüncü gelişim seviyesi onu ifade ediyor. Tek başına bu kavramı aldığımız zaman Hayim kavramı şu: yaşam ve hayat anlamına gelir. Yalın bir şekilde baktığımızda. Ama kavramın köküne baktığımızda ise het ve yut'tan ifade edilmiştir. Sayısal değeri de on sekizdir. Bu da rastgele değildir. Het ve yut'tan ifa-, dan kurgulanmıştır. Çünkü ilk, ilk iki harfe baktığınızda het yut. Dediğim gibi bu aynı zamanda ruhun dördüncü katmanı olmakla beraber ruhun beş katmanı var. Nefeş, ruah, nişimah, haya ve yehida dediğimiz. Yine oradaki dördüncü katman olan hayanın kök harfleri orada het, yut, he ile yazılır. Burada het, yut diye, yani kavramın kökünü het ve yut olarak izleyebiliyoruz. Bu ise kendi içinde yaşamak anlamına gelir, yaşamak fiilinden gelir. Dediğim gibi yanına yut ve memi koyduğunuzda, çoğul hali getirdiğinizde yaşam anlamına dönüşür. Burada vurgulanan şey, yani Elohim Hayim dediğimiz zaman yaşam hissiyatının başladığı veya bu hissiyatı başlatan gücün kendisidir. Elohim Hayim. Yani o tüm yaşam hissiyatını hissedenlerde veya yaşadığını hissedenlerde bu hissiyatın köküdür. Bu hissiyatın gerçek kaynağıdır. Çünkü o yaşamdır. Ve bu kavrama bu şekilde baktığımızda hay yaşamak fiili ve yaşayan anlamına gelir. Hayim ise yaşam anlamına gelir. Bu kavramdan sonra ifade edilen diğer kavramlar yine yaratıcı gücün karakterini betimlerken bu sefer yukarıdan aşağıya değil aşağıdan yukarıya yükselen yaratımın sonucu olan ruhun deneyimleyeceği deneyimlerdir. Diğer taraftan umarım hay kavramını ifade ettim. Yani burada Elohim Hayim dediği zaman kişinin dediğim gibi yolda yürüyen bir insanın yaşam hissiyatına edin, yaşam hissiyatına gelen bir insanın bu hissiyatının kökünün ne olduğunu ifade ediyor. O bütün bu yaşam hissiyatının da köküdür diyor. Elidir diyor.
Doğasıdır diyor, doyum halidir diyor. Yani gerçek yaşam veya gerçek yaşam diye ifade edeceğimiz o hissiyat durumunun gerçek sahibi odur diyor. Bir başka açıdan. Diğer taraftan Elohim Hayim de dahil buraya kadar aslında Avram kendi içinde bir başka açıdan baktığımızda on sefirot'u anlatıyor. Gerçekten on sefirot'u anlatıyor. Elohim Hayim'den Elohim Hayim kavramına kadar on sefirot'u yukarıdan aşağıya anlatırken ardından şu kavramdan sonra tekrar buraya geleceğim. Dünya kralı dediği şey, dünya kralı kavramından sonra anlatmış olduğu şey ise bu döngünün aşağıdan yukarıya gidiş halini anlatıyor. Daha doğrusu bu döngüyü daha önce de ifade etmiş olduğumuz gibi, yani bir oluşum ve yaratım şablonunu en soyut, daha doğrusu soyut şekilde anlatırken somutun en somut hali demiştim. Ve dünya kralı dedikten sonra Elohim Hayim de dahil o kavrama kadar şu on sefirot'u yukarıdan aşağıya tanımlıyordu. Çünkü tüm bu tanımlama yaratıcı gücün gerçekten aşağı doğru kendini kısıtlayıp sarkıtırken oluşturmuş olduğu algı seviyeleri ve dünya kralından sonra ise, o kavramdan sonra ise bu yaratımın sonucu olan insanın aşağıdan yukarıya giderken hangi karakterleri kullanacağını yine sefiralar diliyle anlatmaya devam ediyor. Yani burada dünya kralından sonraki bütün kavramlar, şurada dünya kralı, El Shaddai, merhametli ve lütufkar, yüce ve yüksek, Şohen At, yücelerden ve kutsal ismi dediği her şey ise aşağıdan yukarıya gelişim hallerini anlatıyor. Veya bu süreçte insanın kullanması gereken karakterler ve insanın kullanması gereken güçler ve aynı zamanda insanın edineceği güçleri tanımlıyor. O yüzden bu ilk cümleyi bu iki şekilde anlayabiliyoruz ve izlemleyebiliyoruz. Özetleyecek olursak, ya ve ya kavramından başlayıp Elohim Hayim'e kadar on sefirot'u yukarı, yukarıdan aşağıya tanımlıyor. Tüm bu tanımlarda yavaş yavaş ışığın nasıl kendini aşağı doğru sarkıtarak bizim tanımlayabildiğimiz seviyeleri oluşturduğunu anlatıyor. Ardından dünya kralı kavramından sonra aşağıdan yukarıya gelişmek zorunda olan insanın geçmiş olduğu, geçir, geçireceği evreleri anlatıyor. O yüzden buradaki kavramlar son derece önemli. Yani burada herhangi bir kavram alıp Tanrı, Allah, Rab diye tanımlamamız mümkün değil. Bunlar ışığın kendini kısıtlayarak yaratım sürecini olgunlaştırırken, yaratım sürecini yaratırken bizim tanımlayabileceğimiz halleridir. Aynı zamanda tekrar bu döngüyü tamamlamak zorunda olan insanın yukarı doğru çıkarken geçireceği hallerdir, yaşayacağı deneyimlerdir.
Bu ilk kavramı böyle yorum, böyle açıklayabiliriz. Ardından devam ediyordu. İkinci kısımda ve bara et olamo, hatta şurada ikinci cümle gibi görünen yerde ve bara et olamo beşiloşa sıfarim be sefer ve sıpar ve sipur. Ve dünyasını üç kitapta yarattı, kitapta dediği şey şöyle ifade, dünyasını üç kitapta yarattı diyor. Beş şiloşa sıfarim. Yalın ifadesi üç kitapta devam ediyor. Beş sefer. Seferden kastı harf, sıpardan kastı rakam, sipurdan kastı hikaye. Şöyle yine bakabiliriz tablo halinde. Son cümle değilse aslında bütün yazma tek bir cümle, fakat son bu ilk kısımdaki, ilk kısmın birinci bölümündeki ifadesinin son kelimeleri diyelim. Bunu hangi şekilde yaptığını ifade ediyor. Ve ardından ikinci bölüm, dediğim gibi son bölüm, yani son ifadelerde bundan bahsediyor. Ardından ikinci bölüme geldiğimiz zaman, birinci kısım ikinci bölüme geldiğimizde şöyle diyordu. On sefirot bilima. On sefirot'tan bahsediyor ve on sefirot'u bilima diye kavramlandırıyor. Bilima'nın yalın ifadesi ne olmadan nedensiz anlamına gelir. Bilima. Bili olmaksızın, yani bir edat. Hani örnek vermek gerekirse yani işte bir şeyi şekersiz içmek istiyorsam derim ki bili sukar. Bili olmaksızın ne sukar, şekersiz. Ma ise bir soru kelimesi ama kendi çok özel bir kavram. Adam kavramına da atıftır bu aynı zamanda. Sayısal değeri bu yüzden kırk beşe denk gelir. Bilima diyor. On sefirot bilima. Buradaki genel vurgu şudur. Bilima kavramının sayısal değeri seksen yedidir. Doğa kavramının sayısal değeri ise seksen altıdır. Yani on sefirot bilima derken aslında sayısal yapısına vurgu yapıyor. Sayısal yapısına vurgu yapıyor. Yani doğanın üzerinde demek istiyor. Daha doğrusu diyor. O yüzden bilima kavramlarının İbrani, yani şu şekilde baktığımızda bilima, şu iki kelime isterseniz sizler de dilediğiniz sözlüklerden teyit edebilirsiniz. Bilima'nın sayısal değeri tam olarak seksen yediye denk gelir. Doğanın üzerinde. Soyut. Yani onu bu doğada arama. Göremeyeceksin. Ve ardından diyor ki yani yaratım sürecinden bahsetmeye başlıyor artık burada. On sefirot bilima, nedensiz, neden olmayan, ardından diyor ki temel yirmi iki harfler. Üç ana, anneler de diyebiliriz. İbrani dilinde biz yani bir birden fazla ise çoğul olarak ifade edilir. Yani Türkçe'de üç ana dersiniz de İbranice'de üç anneler deriz. Üç anneler, yedi çiftler ve on iki basit harfler. Bu bölüme geldiğimizde ise, ikinci bölüme geldiğimizde ise, birinci kısmın ikinci bölümüne geldiğimizde ise on sefirot'tan bahsediyor. Diyor ki on sefirot bilima. Ardından ilerleyen bölümlerde diyor ki yani on sefirot, on bir değil dokuz değil, on diyor. Sonra diyor ki temel yirmi iki harfler.
Bunların içerisinde üçü anadır, annelerdir, yedisi çiftlerdir, on ikisi basitlerdir. Fakat buradaki basit kavramı gerçekten bizim anladığımız tarzda basit değil. Yani o anlama gelen bir basitlik anlamında değil. İzah edeceğim az sonra. Fakat yukarıda bahsetmiş olduğu şey şuydu. Ve bara et olamo beşuluşa sıfarim kavramında besefer harfler ve spar rakam ve sipur hikaye. Bu üç kavramın kök harflerine dikkatli baktığınız zaman Sameh Pey Reş'tir. Sameh Pey Reş, Sameh Pey Reş, Sameh Pey Reş. Yani Sameh Pey Reş'i yan yana getirdiğim zaman sefer anlamına gelir, sınır anlamına da gelir, spar, sınır anlamına da gelir, rakam anlamına gelir, harf anlamına gelir, hikaye anlamına gelir. Bu kavramların temel harfleri yani kök harfleri Sameh Pey Reş'tir. Bu kavram, yani bu kavramdaki kök harfler bizi nereye götürüyor? Sefira kavramına götürüyor. Yani harf derken, rakam derken, hikaye derken aynı zamanda sefira kavramının da kök harfleri Sameh Pey Reş'tir. Çoğulu ise sefirottur. Burada dikkatinizi çekmeye çalıştığım şey veya anlatmaya çalıştığım şey, yani bir kavramı oluşturan harfler farklı farklı kavramlara evrilirken aynı zamanda aslında gerçek olan öz farklı açılardan bakıldığında farklı dönüşüm noktalarıyla kişiye başka bir şey anlatıyor. Aslında anlatılan şey aynı güç, aynı öz. Aynen yukarıda ifade etmiş olduğum gibi ışığın kendini kısıtlayarak aşağı inerken tanımlayabileceğimiz algı seviyelerini, dünyaları oluştururken yine burada da Avram'ın bu ifadesinde Sameh Pey Reş bazen karşımıza bir rakam, bazen karşımıza bir harf, bazen bir hikaye, bazen bir sınır ve aynı zamanda sefira olarak da karşımıza çıkıyor. Kavramın kök harflerine baktığınızda Sameh Pey Reş. Daha önce de ifade ettiğimi belki hatırlıyor olabilir, bilemiyorum yani. Çünkü çok konuştuğum için farklı kurslarda vesaire. Bir İbrani dili kök harfler kavramıyla türetilmiştir. Herhangi bir kavramın kök harflerine baktığımızda, örneğin sefira kavramı kök harflerine baktığımızda Sameh Pey Reş'tir. Bu kök harflerin içine girip onları dönüştüren harfler her zaman ve her zaman hiç değişmez. Yud, Hey, Vav, Hey'deki harflerdir. Bakın dikkat ederseniz sefira kavramı içerisine hangi harfler girmiş? Yud ve He, Hey harfleri girmiş. Bu harfleri bunun içine gire, girdikten sonra oradaki kök harfleri farklı bir anlam kazandırıyor. Ben bunu şöyle tanımlıyorum. Yud, Hey, Vav, Hey'de bulunan harfler bir kök harfi girdiğinde dönüştürür. Çünkü o dönüştüren bir güce sahiptir. Dönüşümün temel kaynağıdır. Şimdi burada da anlıyoruz ki yani sefira kavramını oluşturan harfler aslında harf, rakam, hikaye kavramını oluşturan harflerle aynı.
Aynı şeyden farklı bir açıdan bahsediyor. Sefira böyledir. Kendi içinde de aynı zamanda safir dediğimiz bir kavram vardır. Safir de gerçekten doğada bulunan hani çok sert, saf taş anlamındadır. Yine bununla ilgili videonun sonunda bir alıntı yayınlayacağım. Oradan da okuyabilirsiniz. Safir gerçekten doğada çok saf, sert, kırılması son derece zor bir taştır. Ve sonuna hey getirdiğimizde İbrani kültüründe dedir. Yani safir, safir taşını böyle yazarız. Samih pe yud reiş, safir. Sonuna hey getirdiğimizde sefira olur. Sefira aynı zamanda küre anlamına gelir, halka anlamına gelir ki bütün sefiralar dikkat ederseniz halka halinde, küre halinde çizilmiştir. Çünkü daha önce de ifade ettiğimi hatırlıyorum bunu. Bunun sınırı yoktur. Bu şeklin bir başlangıç veya bitiş noktası yoktur. Dengelidir, eşittir. Özellikle o yüzden halka olarak çizilir. Ve sefira kavramının çoğu ise sefirot. Sefirot. Yani olur da herhangi bir yazıda sefirotlar dediğimiz zaman kendi içinde kısmen biraz kusurlu bir tanım oluyor. Çünkü sefirot dediğimiz şey zaten çoğul, ha çoğul halidir sefiranın. Tekrar hatırlatayım, İbrani dilinde çoğul ifadelerini im ve ot olarak ifade ediyoruz. Türkçe'de nasıl ler lar diyorsak İbranice'de im ot diyoruz. Sefira ve sefirot. Sefira tek bir hal, yani örneğin Keter sefirası dediğim zaman doğrudur. Keter sefirası tekil çünkü, ama on sefirot derken işte görmüş olduğunuz gibi, duymuş olduğunuz gibi sefirot diyorum. Yani çoğul olarak kullanıyorum. Buradan da anlıyoruz ki en temel ögelerden bir tanesi olan sefira ve sefirot ağacının kavramın kökünün nereden geldiğini anlıyoruz. Yine sameh, pey, reş harfleri, rakam, hikaye, harf, sınır anlamına gelen kavramların kök harfleriyle aynı. Yani aynı öz farklı bir şekilde izah ediliyor. Ve ne diyordu devamında? yirmi iki harf. Bunlardan üçü anneler, yedi tanesi çift, yedi tanesini çiftler diyoruz. on iki tanesine de basitler diyoruz. İbrani dilinde bulunan mevcut yirmi iki harf. yirmi iki harf var. Ana yirmi iki harf vardır. O da öyle diyor. Yesot diyor. Yani ana, temel olarak yirmi iki tane harf vardır. Başkası yoktur gerçekten. Sadece beş tane harfin sofit hali vardır. Bunlar gerçekten apayrı konular. Yine kutsi bir temelde yükselmiştir. Neden beş tane harfin sofit hali vardır? Yani ruhun beş katmanı vardır. Beş dünyalar kavramı, doğadaki beş farklı e, güç sevgisi veya bunu element diliyle de ifade edebiliriz vesaire vesaire. Toplamda yirmi iki harf vardır. beş sofit harf eklediğimizde yirmi yedi yapar. Tekrar iç, e, son noktaya alif eklediğimizde yine yirmi sekiz yapar. Bu da güç kavramına denk gelir. Harflerin de zaten doğasına baktığımızda baştan başlayan bir oluşum ve yaratım sürecini anlatırken bu döngünün nasıl tamamlanacağını, tamamlanacağını anlatır. Neden sonuna en son bu döngünün sonuna alef ekliyoruz? Çünkü başta yola başlayan kişi dönüşerek dönüşerek aynen alefe benzeyecektir.
O yüzden yirmi iki artı beş sofit yirmi yedi ve tekrar Alef'i koyduğumuzda o dönüşen insan gerçekten yolun başındaki güce dönüşeceğinden dolayı yirmi sekize evrilir ve bunlar bir halka oluşturur ve bunun da kavramsal olarak anlamı güçtür. İbrani dilinde güç kavramı, koah kavramı yirmi sekiz sayısına denk gelir. Buraya kadar umarım anlaşılır olmuştur ve yirmi iki harfi üç anneler yedi çiftleri ise bir taraftan on sefirot'u şöyle karakterler olarak izlemleyebilirken Keter, Kokma, Bina diye açıklamıştık. Ardından Heset, Gebura, Tiferet, Nesahot, Yesot ve Malhut böyle de açıklayabiliriz. Diğer taraftan on sefirot içerisinde aynı zamanda yirmi iki harfi de görebiliriz. Nasıl görüyoruz? Dikkatli baktığınızda aynı, şimdi iki şekilde görmek mümkün. Birincisi, yirmi iki harfi şu şekilde baktığımızda üç anneler harf dediğimiz harfler Alef, Mem ve Şin'dir. Buna em eşleriz. Üç anneler. Bu asla asla yani dişil bir yani bu asla asla kadın anlamına gelmez. Erkek anlamına gelmez. Oluşumun temelinde bulunan üç elementi de işaret eder. Hava, su, ateş. Diğer taraftan bu yani ve on sefirot ağacına dikkatli baktığınız zaman üç tane yatay kanaldan oluşur. oluşur. üç yatay kanal. üç anneler. Ve üç anneler harflerini işte bu yatay kanallara böyle eklemlendirebiliriz. Ve yine bu çizime dikkatli baktığımızda yedi tane yukarıdan aşağıya inen dikey kanallar vardır. Tam yedi tane. Avram'ın ifade etmiş olduğu yedi çiftler. Ve tekrar dikkatli baktığımızda bu çizimde on iki tane çapraz kanallar vardır. on iki çapraz kanal. Avram'ın ifade etmiş olduğu şey on iki basitler. Ve bu çizimin içerisinde gerçekten bu şekilde yirmi iki harfi tam olarak konumlandırabiliyoruz. Tam olarak konumlandırabiliyoruz. Burada bu şekli şöyle de izleyebilirsiniz. Şuradan göstereyim. Üç anneler Alef, Mem, Şin. Burada duruyor. Alef, Mem, Şin. Hava, su, ateş de diyebiliriz. Veya Keter, Hohma, Bina. Hepsi doğru. Ve üç anneler Alef, Mem, Şin, Emeş. Sonra bunlar eşem olacak, sonra bunlar meşe olacak. Çünkü bunlar kendi aralarındaki dönüşümünden, birbirlerine dahiliyetinden dolayı ve sonrası yaratım süreci başlayacak. Şimdi üç anneleri burada gördük. Yedi çiftler dediği şey aynen burada. Bet, Gimel, Dalet, Kaf, Pey, Reş, Taf. Bunu aynı zamanda şöyle diyoruz. Şu üç tane harfe emeş demiştik. Buna da şöyle diyoruz. Beget Kafrat da diyebiliriz. Bir önemi yok yani. Genel olarak bir isim. Çünkü harfleri böyle yan yana koyduğunuzda Beget Kafrat diye bir şey çıkar. Bir kavram çıkar. Bir kelime çıkar. Yedi tane çifter harfleri de burada gördük. Ve on iki basitler diyordu. on iki basitler. Çapraz kanallara baktığımızda tam olarak on iki tane basitler harfini de böyle konumlandırabiliyoruz.
Şekle tekrar dikkatli baktığınızda üç yatay, yedi dikey, on iki çapraz kanal var. Kanal diyorum, çizgi değil. Çünkü kanal kavramı gerçekten özel bir kavram. Not aldım, farklı bir videoda açıklayacağım gerçekten onu da. Yani buraya kadar şunu göstermeye çalıştım. Bir, ilk, ilk, ilk bölümde yani yaratıcı gücün nasıl tanımlandığını iş, e, anlatıyordu. Onları işledik. Burada ek olarak sadece Hayim kavramını işledik. Elohim Hayim kavramını. Ardından ifade etmiş olduğu, yani ardından ifade etmiş olduğu kavramlarda ise aşağıdan yukarıya yükselen insanın melek olan kavramından sonra aşağıdan yukarıya doğru yükselmek zorunda olan insanın geçirmiş olduğu haller ve ardından üç, yani ardından ifade etmiş olduğu ve bara et olama beşuluşan sıvarım ve sefer ve, ve sipar ve sipur kavramındaki sameh peyreş harflerinin ne, hangi anlamlara geldiğini harf, rakam, hikaye, aynı bu kavramların kök harflerini oluşturan sameh peyreş harflerinin de aynı zamanda sefire kavramı nasıl oluşturduğunu işlemiş olduk. Ve aynı zamanda artık bu dersi gerçekten on sefirot ve yirmi iki harfi en bütünsel halde izlemlemiş olabiliyoruz. Tekrar hatırlatıyorum, bunlara kanal diyoruz, çizgi değil, rastgele değil. Bunların böyle iki boyutlu olarak çizilmesi, yani kanal şeklinde çizilmesi rastgele değil, özel bir anlamı var. Çizgi olarak çizilmesi doğru olmaz. Günah da değil, <laughs> sevap değil ama doğru olmaz. Yani gerçek anlamını vermez. Hani öyle bu yapmayın etmeyin tarzında değil. Buraya kadar arkadaşlar bu dersi belki bir öncekinden daha kısa oldu. Avram'ın aynı zamanda Sefer Yesirası'ndaki ilk kısım birinci bölümde ifade etmiş olduğu hemen hemen tüm kavramları işlemiş olduk. Elbette burada deşifre edilmesi gereken, anlaşılması gereken birçok kavram daha var. İlerleyen derslerde bunları da işleyeceğiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Arada siren sesleri oldu. Yapacak bir şey yok. Gerçekten kapatmak mümkün değil artık. Belli bir noktadan sonra insana bir noktaya <laughs> ulaşıyor yani yeter diyor artık. Ne olursa olsun ara vermemek gerekiyor. Yani her durumda kapatmak zorunda olsam gerçekten videoları yapmak mümkün olmaz. Böyleydi arkadaşlar. Sorularınız olursa lütfen yazın. Konuyla ilgili olduğu sürece cevaplayacağımı biliyorsunuzdur. Konuyla alakası yoksa zaten yayınlamıyorum bile. Her zaman ifade etmiş olduğum gibi biat etmeyin, iman etmeyin, inanmayın. Tüm bu bilgileri gerçekten anlamak istiyorsanız, yaşamak istiyorsanız elinize defteri kalemi alın, kendiniz çizin ve yazın. Ve göreceksiniz ki çok farklı şeyler çıkacak karşınıza. Bir başka sunum ve derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.